Selamlar değerli oyunsever dostlar. Kaliteli filtresiz Türkçe oyun videolarının adresi Frenk Benjamin'in kanalındasınız ve sizlerle birlikte Prince of Persia The Lost Crown serisinin DLC paketi The Mask of Darkness serimize kaldığımız noktadan devam ediyoruz. Hepiniz yeni bölüme hoş geldiniz. Arkadaşlar bir önceki bölümde Radjen'in zihin merkezinde artık Radjen'in maskesini tamamen düşürdük ve arkadaki görmüş olduğunuz kapı açılmıştı. Aslında bunu da almıştık ama şu kapıya devam edeceğiz arkadaşlar. Bir önceki bölümün sonunda devam ettik ama devamlılığı gelmeyeceği için bırakmıştık. Tekrardan bu gözden bir kaçacağız. Oo. Burası bizi zorlar. Ama biz hallederiz kardeşim. Allah. Oğlum. <laughs> Bırak gelme. Gelme. Gitti mi lan bu göz?
You're just another dog in the litter. You still deserve death.
Sen başka bir köpeksin. Hala ölümü hak ediyorsun yani hepiniz. Tamam, niye bu kadar öfkelisin, sinirlisin bir anlasam. Yok hala şey.
Evet, şurada bizi göremiyor. Abi yeter artık. Sıkılmaya başladım. Gerçekten sıkılmaya başladım.
All these Sargon Simurgh powers that belong to me.
Sargon'un tuttuğu bütün Simurg güçleri aslında bana ait.
It will be my honor to take them with my own hands.
Onları ellerimle almak benim için onur olur.
I expect no less. Now go.
Daha azını beklemiyordum. Şimdi git. Yeter ya. Buraya gelene kadar canımız çıktı ya. Bir tane habire bir saçma sapan bir zorluk çıkartıp duruyor bize ya. Şimdi buraya göz kırp giremiyor mu? Umarım öyledir. Tamam, mecbur buraya gideceğiz.
Son anda yırttık.
I will.
Senin sonun olacağım.
Your death will be painful, brutal.
Seni bitireceğim. Ölümün acı verici ve vahşi bir şekilde olacak.
The most satisfying kill yet.
Şu ana kadarki en tatmin edici ölüm seninkisi olacak. Hadi abi. Evet, sabırlı olmamız lazım. Oh be, bak bak. Güzel. Abi hem göz hem o yani biraz fazla oluyor ama neyse artık. Bunu da tamamladık.
Evet, mumlar yansın abicim.
دو شمشیر در یک جا.
I cannot do this.
İki kılıç tek bir mekan.
I will not fight you.
Bunu yapamam.
You're my sister.
Seninle savaşmayacağım. Sen benim ablamsın.
Then,
O halde
me free.
bırak seni özgür kılayım. Kendi kardeşini mi öldürmüş?
تو دیگه یکی از ما هستی.
Sen de bizden birisin artık.
این جنگجو از این به بعد به این اسم شناخته میشه، راجن.
Bundan böyle bu savaşçının adı Radjen olarak bilinecek. Abi artık sona gitsek ya. Vallahi sıkmaya başladı yani. Aynı şeyleri yap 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 yap. Şurada dövüşelim ve bitsin.
Rajin, I know now.
Radjen. Artık biliyorum.
I saw everything.
Her şeyi gördüm.
We can leave this place.
Bu mekanı terk edebiliriz.
Leave it all behind.
Her şeyi arkamızda bırakabiliriz.
<laughs> The stray dog seeks affection.
<laughs> Seni gidi şefkat arayan köpek.
You are pathetic, Sargon.
Sen acınasısın Sargon. Oo.
First, I will take those powers from you.
Öncelikle bu güçleri senden alacağım.
Then, I will lacerate your flesh into a million pieces.
Sonra da evet, etini milyonlarca parçaya böleceğim.
The Nosh will lay eggs in your carcass and devour the rest.
Nashu cesedine yumurtalarını bırakacak ve geri kalanı halledecek Radjen.
We'll see.
Göreceğiz bakalım. Radjen'cim böyle basit numaralara gerek yok kardeşim.
Suffers a little. A lot. Deeply. Immensely. Not at all. He suffers a little.
Oo. Oğlum ben nasıl bundan kurtulacağım ki?
Hadi ablacığım hadi.
You can forge a new path.
Yeni bir yol yapabiliriz seninle.
Ooh, that's a stinger.
Allah. Ah. Oh. You touch my tarala. Gel bakalım buraya. Abicim yani her seferinde beni yakalayamazsın böyle ya.
He is Sargon. He is there. Kill them all within the realm. He is pest and parasite. Break them all.
Oğlum yeter la.
You can't escape me!
Benden kaçamazsın eminim. Oğlum iyi de dövüşüyor ya.
Your skin's the canvas for my weapons.
Ya yeter gari artık. Of. <laughs> Hadi yallah. O son darbeyi de böyle vurmak amma oldu ha. <laughs> Ne oldu lan?
If you take one more step, one of us will die.
Bir adım daha atarsan birimizden biri ölecek.
And it won't be me.
Ve bu ben olmayacağım. <laughs>
I won't.
Ana. Tereddüt etmeyeceğim diyeceğiz diyemiyoruz.
Your path ends.
Senin yolun burada son buluyor. Of.
The powers you stole,
Çaldığın güçler.
they belong to Vahram.
Onlar Vahram'a ait.
<laughs>
<laughs>
You lost, Sargon.
Kaybettin Sargon. Oh. You touch my talala. Ah, Neith'in gerçeği burada. Tam da böğrüne sokmuş be.
Good thing you came.
Geldiğin iyi oldu.
You were next.
Sırada sen varsın. Sargon. Öp de geçsin ya. Öp de geçsin. Kuş bize ne yapıyor abi? <laughs>
Easy now.
Sakin ol.
You are lucky Neith found you.
Neith'in seni bulduğuna çok şanslısın.
What happened, Radjen?
Ne oldu Rajan?
She didn't give me a choice.
Bana başka bir şans bırakmadı.
I saw what she went through, what she endured.
Onun nelerin içinden geçtiğini gördüm. Katlanmak zorunda olduğu şeyleri. Evet.
Maybe there was more I could have done to save her.
Evet, belki de onu kurtarabilmek için daha fazlasını yapabilirdim.
Doubt exists to test the strength of our spirit.
Evet, bu şüpheler zaten ruhumuzu güçlendirmek için buradalar.
For remembering is a battle far fiercer than forgetting.
Zira hatırlamak, unutmaktan çok daha çetin bir mücadeledir.
Rest up, Sargon.
Dinlen Sargon.
Thank you.
Yani ölüme çok yaklaşmıştın. İkinize de çok teşekkür ederim. Dedi. Sargon'un görüntüsünü değiştirebilirsin diyor arkadaşlar. Ve Heaven'a geri döndük. Evet sevgili dostlar. Şunu da size göstermek isterim tabii. Gear kısmında. Bu alt. Aha. Böyle Shadows isimli yeni bir kıyafet gelmiş arkadaşlar. Harika gözüküyor bu arada. Şöyle yeni bir kıyafet geldi arkadaşlar. Eğer bunu da istiyorsanız gördüğünüz gibi kullanabiliyorsunuz. Ve evet sevgili dostlar. Yani benim için dönüş fena olmadı. Ama gerçekten çok can sıkıcı ve sinir bozucu. Aynı zamanda platform bulmacaları da vardı. Ama yine de ve yine de keyifli olabilecek bir DLC yapmışlar. Çok uzun sürmüyor arkadaşlar. Görmüş olabileceğiniz gibi yani 2 saatte bitirebileceğiniz bir DLC. Hatta ve hatta platformlarda çok çok daha etkili oynayanınız varsa daha kısa bir sürede bile bitirebilirsiniz diyorum. Ve görmüş olabileceğiniz gibi bütün özelliklerimiz de bize geri bahşedildi. 15 okumuz geri geldi. 4 tane potion'ımız geri geldi. Canımızın seviyesini zaten görüyorsunuz.
Arkadaşlar, The Mask of Darkness DLC'sini sonlandırıyoruz artık burada. Diğer Prince of Persia The Lost Crown serisinde izlemek isterseniz arkadaşlar, videonun sonunda burada bir banner olarak buraya koyacağım. Tıklarsanız arkadaşlar o listeye de erişebiliyor olacaksınız. Evet. Yeni serilerimize görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Yeni serilerimize kadar kendinize iyi bakın. Oyunda kalın, hoşça kalın. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.